Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde oldukça düşündürücü, hatta belki kimileri için biraz rahatsız edici bir konuya giriyoruz. Karanlık turizm ya da daha akademik adıyla Thanatourism. Bize ulaştırdığınız o kapsamlı kaynakları temel alarak ölümle, trajediyle, felaketle bir şekilde bağlantılı yerleri ziyaret etme pratiğinin, yani bu olgunun ardındaki o karmaşık dünyayı sizinle birlikte biraz aralayacağız. Bu fenomen son yıllarda gerçekten çok dikkat çekiyor. Sizin de temel merakınız anladığım kadarıyla oldukça net ama bir o kadar da derin sorular etrafında toplanıyor. Yani insanlar neden örneğin Çernobil gibi bir felaket bölgesini, Auschwitz gibi bir soykırım anıtını ya da ne bileyim bir savaş alanını ziyaret etmek ister? Bu ziyaretlerin arkasında yatan psikoloji nedir tam olarak? Sadece basit bir merak mı bu? Hani farklı bir şey görme isteği mi? Yoksa kendi ölümlülüğümüzle bir tür yüzleşme çabası mı var işin içinde? Peki bu deneyimler bizi daha empatik mi yapıyor? Yoksa trajediyi biraz böyle seyirlik bir şeye mi dönüştürüyor? Bir mesafe mi koyuyor? İşin etik boyutu ne olacak peki? Özellikle şu sosyal medyanın hayatımıza bu kadar girmesiyle bu ziyaretler nasıl değişiyor? Nasıl bir şeye dönüşüyor? Ve en temelde ölümle bu tür bir dolaylı temas bireyi nasıl etkiliyor? Bu soruları merkezimize alacağız.
Kesinlikle. Sorular çok katmanlı ve önemli. Elimizdeki materyaller de zaten gösteriyor ki karanlık turizm dediğimizde aslında sadece belli başlı yerleri gezmekten çok daha fazlasını konuşuyoruz. Bu insanın ölümle, yasla, hafızayla, anlam arayışıyla, hatta etik sorumluluklarıyla kurduğu o girift karmaşık ilişkiye bir ayna tutuyor sanki. Kaynaklarınız da bu konunun psikolojik kökenlerinden tutun, etik açmazlarına, toplumsal yansımalarından kişisel dönüşüm potansiyeline kadar oldukça geniş bir yelpazeye ele alıyor. Amacımız da bu karmaşık manzarayı birlikte çözümlemek ve işte sizin bu sorularınıza bu materyaller ışığında yanıtlar aramak olacak.
Pekala, o zaman konuyu biraz daha açalım. Karanlık turizm dediğimizde tam olarak ne tür yerlerden bahsediyoruz? Materyallerde bayağı çeşitli örnekler var. Holocaust müzeleri gibi soykırımla ilgili mekanlar sanırım akla ilk gelenlerden.
Evet, kesinlikle. Ama liste çok daha uzun. Çernobil gibi nükleer felaket bölgeleri, Normandiya çıkarmasının yapıldığı plajlar gibi savaş alanları, Paris'teki ünlü Père Lachaise mezarlığı veya işte Jim Morrison'ın mezarı gibi tarihi mezarlıklar, New York'taki 9/11 anıtı gibi trajedilerin anıtları, hepsi bu kapsama girebiliyor.
Hatta bazen ilk bakışta düşünmeyeceğimiz yerler bile dahil edilebiliyormuş, değil mi? Taj Mahal veya Versailles Sarayı gibi.
Aynen öyle. Ele aldığımız metinlerden biri mesela Taj Mahal'i, bir anıt mezar olması nedeniyle, bir diğeri de Versay Sarayı'nı İkinci Dünya Savaşı ve Nazilerin yükselişiyle ilgili tarihsel bağlamı yüzünden karanlık turizm içinde değerlendiriyor. Ama burada çok kritik bir nokta var, onu vurgulamak lazım. Bir yerin karanlık olarak etiketlenmesi tamamen nesnel bir durum değil. Yani bir yer doğası gereği karanlık olmuyor. Çalışmalar bunun kültürel olarak ne kadar değişken, ne kadar kişisel algıya bağlı olduğunu ısrarla belirtiyor. Ziyaretçinin kendi birikimi, niyeti, mekana yüklediği anlam o algıyı şekillendiriyor aslında.
Anlıyorum. Peki bu ilgi, bu ziyaret etme isteği yeni bir şey mi? Yoksa tarihte hep var mıydı bu?
Materyalleriniz bunun kesinlikle yeni olmadığını, köklerinin çok eskilere hatta antik çağlara kadar uzandığını gösteriyor. Düşünün, Antik Yunan'da Maraton Savaşı'nın geçtiği yerleri ziyaret edenler varmış ya da Roma'da Kolezyum'daki o gladyatör dövüşlerini izlemeye giden kalabalıklar. Bunlar aslında karanlık turizmin ilk formları sayılabilir.
Yani ölüm ve trajedi hep bir ilgi odağı olmuş.
Evet, olmuş. Daha yakın tarihe bakarsak, mesela Victoria dönemi İngiltere ve Fransa'sında kimliği belirsiz cesetlerin sergilendiği morgların halka açık olması ve buraların bayağı popüler ziyaret mekanları olması gibi oldukça çarpıcı örnekler var. Yani ölümle, trajediyle ilişkili mekanlara yönelik bu ilgi farklı biçimlerde de olsa hep var olmuş. Günümüzdeki yaygınlığına gelirsek ABD'de yapılan bir araştırma var mesela. İnsanların %85'inin hayatında en az bir kez böyle bir yeri ziyaret ettiğini söylüyor.
%85 mi? Bu inanılmaz yüksek bir oran. Düşündüğümüzden çok daha yaygın demek ki.
Kesinlikle.
Peki madem bu kadar yaygın, o zaman temel soruya tekrar dönelim. İnsanlar neden gidiyor bu yerlere? Sizin de özellikle odaklandığınız bu motivasyon meselesi kaynaklarda nasıl açıklanıyor? Sadece o başta söylediğimiz merak mı?
Merak, evet, kesinlikle listenin başında. İnsanın bilinmeyene, tabuya, özellikle de ölüm gibi kaçınılmaz bir gerçeğe karşı doğal bir merakı var, bu doğru. Fakat motivasyonlar bundan çok daha çeşitli ve derin aslında. Ele aldığımız araştırmalar örneğin eğitim alma isteğinin de çok güçlü bir itici güç olduğunu gösteriyor. Yani geçmişte yaşananları yerinde görmek, anlamak, belki bir ders çıkarmak. Özellikle soykırım müzeleri veya savaş anıtları gibi yerlerde bu eğitim boyutu çok daha belirginleşiyor.
Yani sadece "aa ne olmuş burada" diye bakıp geçmek değil, bir anlama ve öğrenme çabası da var işin içinde. Peki ya kişisel bağlantılar ya da tamamen şans eseri ziyaretler?
Elbette. Olaylarla veya kurbanlarla kişisel bir bağ kurma arzusu da sıkça rastlanan bir motivasyon. İşte aile geçmişiyle ilgili bir mekanı ziyaret etmek, belki aynı kaderi paylaşmış insanlarla bir tür dayanışma hissetmek gibi.
Bazen de motivasyon daha dolaylı olabiliyor. Hani ünlü bir sanatçının mezarını ziyaret etmek gibi. Orada belki kişinin trajik ölümünden çok yaşamına ve mirasına duyulan saygı ön planda. Ve tabii ki tamamen plansız. Hani o bölgedeyken bir de burayı görelim denilerek yapılan ziyaretler de var. Dolayısıyla tek bir motivasyondan değil de iç içe geçmiş bir motivasyonlar ağından bahsetmek daha doğru olur sanırım.
Anladım. Bu çeşitlilik gerçekten ilginç. Peki işin psikolojik temellerine indiğimizde ne görüyoruz? Özellikle bu merakın altında yatan daha derin sebepler olabilir. Hani şu bilinçaltımızdaki ölüm korkusuyla bir tür başa çıkma mekanizması mı bu gerçekten?
Materyaller tam da bu noktaya işaret ediyor aslında. Psikolojik açıdan bakıldığında evet, bu ziyaretler bir nevi kendi ölümlülüğümüzle kontrollü ve güvenli bir ortamda yüzleşme çabası olarak yorumlanıyor. Sosyal psikolojide mortality salience yani ölümlülük bilinci denen bir kavram var. Bu kavram diyor ki, başkalarının ölümüne veya trajedisine tanık olmak, kendi kaçınılmaz sonumuzla ilgili bilinçaltı farkındalığımızı tetikler. İşte bu karanlık mekanlar, bu yüzleşmeyi nispeten güvenli bir mesafeden yapmamıza olanak tanıyor sanki. Kendi varoluşumuzu, hayatın anlamını sorgulamamıza bir kapı aralıyor.
Yani aslında bayağı derin bir varoluşsal boyutu var işin. Peki ya estetik? Trajedinin, korkunun bir estetiği olabilir mi insan için? Kaynaklarda karanlık estetik diye bir şey geçiyordu sanki.
Evet, bu da motivasyonların ilginç bir başka yönü. Bazı çalışmalar, trajedinin görsel veya dramatik sunumunun yarattığı bir karanlık estetik çekiciliğinden bahsediyor. Yani bir yıkımın, terk edilmişliğin veya o anıtsallığın yarattığı atmosfer kendine özgü bir estetik deneyim sunabiliyor. Tabii bu trajediyi romantize etmek anlamına gelmemeli kesinlikle. Ama mekanın yarattığı o duygunun hüzün, tefekkür, hatta bazen ürperti kendine has bir çekiciliği olabileceği belirtiliyor. Bir de olayları güvenli bir mesafeden deneyimleme isteği var tabii. Yani gerçek bir tehlike altında olmadan kontrol altında tutulan bir ortamda trajediyi gözlemleme, anlama veya hissetme arzusu. Bu merakın bazen morbid merak gibi daha sorunlu algılanabilecek yönleri olabileceği gibi bazı araştırmaların bunun turistik iyi oluş, tourist well-being gibi pozitif sonuçlarla da ilişkili olabileceğini göstermesi de ilginç bir bulgu tabii.
İşte burası gerçekten kritik bir noktaya geliyor. Bu tür ziyaretler bizi gerçekten daha empatik, daha anlayışlı bireyler yapıyor mu yoksa tam tersi mi? Yani acıyı uzaktan izleyerek, onu tüketerek bir tür duygusal mesafe mi yaratıyoruz aslında? Empati potansiyeli konusunda ne diyor bu incelediğimiz metinler?
Materyaller, bu ziyaretlerin empatiyi arttırma potansiyeli taşıdığı konusunda genelde hemfikir. Hatta bu, karanlık turizmin belki de en olumlu çıktılarından biri olarak görülüyor.
Empati birkaç farklı yolla gelişebilir gibi duruyor. Birincisi, ziyaretçilerin kurbanlarla veya olaydan etkilenenlerle duygusal bir bağ kurma olasılığı. Olay yerinde olmak, anlatıları dinlemek, kişisel eşyaları görmek, bunlar soyut bilgiyi somut bir duyguya dönüştürebiliyor. İkincisi, bu mekanlar kolektif hafızayı güçlendirmek için çok önemli platformlar. Mesela Auschwitz gibi bir yeri ziyaret etmek sadece bireysel bir öğrenme değil, aynı zamanda geçmişle yüzleşme ve bir daha asla deme yönünde toplumsal bir sorumluluk hissini pekiştirebiliyor. Üçüncüsü ise hani kitaplardan, filmlerden farklı olarak mekanın atmosferi aracılığıyla duygusal düzeyde bir öğrenme sağlaması. O havayı solumak başka bir şey.
Bir örnek sanırım, değil mi? Auschwitz ziyareti sonrası oradan aynı kişi olarak ayrılmadığını, insanlara karşı daha derin bir sevgi ve yardım etme isteği duyduğunu belirtmesi.
Kesinlikle. Çok iyi bir örnek. Dr. Scott'ın kendi tanıklığı bu tür deneyimlerin potansiyel dönüştürücü gücünü net bir şekilde gösteriyor. Ayrıca başkalarına yaşadığı o büyük acıları görmek, kendi hayatımızdaki zorluklara belki daha farklı bir perspektiften bakmamızı sağlayabilir ve sahip olduklarımıza karşı bir minnettarlık duygusu uyandırabilir. Ancak ve bu çok önemli bir ancak, tüm bu olumlu potansiyelin gerçekleşmesi için ziyaretin belli bir çerçevede yapılması gerekiyor. İncelenen çalışmaların ısrarla altını çizdiği nokta bu. Ziyaretin saygı, hürmet ve öğrenme niyetiyle yapılması şart.
Anladım. Aksi takdirde empati yerine tam tersi duygular, yani o bahsettiğimiz mesafe ortaya çıkabiliyor. İşte o zaman madalyonun diğer yüzüne geliyoruz. Duygusal mesafe yaratma, hatta trajediyi bir tür röntgencilik nesnesine, bir gösteriye dönüştürme riski. Bu nasıl oluyor peki? Acıyı bir şov gibi izlemek mi söz konusu olan?
Riskler de en az potansiyel faydalar kadar belirgin maalesef. Bunların başında ticarileşme geliyor. Trajedinin bir metaya, yani alınıp satılabilen, tüketilebilen bir ürüne dönüşmesi tehlikesi var. Philip Stone gibi araştırmacılar bu durumu trajedinin metalaştırılması olarak tanımlıyor ve bunun gerçek anlamının, gerçek empatinin önündeki en büyük engellerden biri olabileceğini savunuyor. İşte mekanlarda satılan hediyelik eşyalar, düzenlenen sansasyonel turlar falan bu eleştirinin odak noktası.
Evet.
Bir diğer önemli risk faktörü ise sosyal medya.
Evet, sosyal medyanın etkisi sizin de üzerinde durduğunuz temel sorulardan biriydi. Deneyimi bir performansa dönüştürme meselesi. Bu nasıl oluyor?
Aynen öyle. Sosyal medya bu ziyaretleri paylaşılabilir bir anı veya performans haline getirme eğiliminde ne yazık ki. Bu durum ister istemez fotoğraf fırsatçılığına, ben de oradaydım kanıtlama çabasına ve potansiyel duyarsızlaşmaya yol açabiliyor.
Odak noktası, trajediyi anlamak ve hissetmekten ziyade estetik ya da çarpıcı bir fotoğraf karesi yakalamak haline gelebiliyor. Hani Auschwitz'te rayların üzerinde gülerek poz veren insanlar gibi örnekler var ya.
Evet, maalesef.
İşte bu duyarsızlaşmanın en rahatsız edici boyutlarını gözler önüne seriyor.
Bahsettiğiniz o güvenli alan paradoksu da ilginç geldi bana. Yani trajediyi uzaktan, kontrol altında deneyimlemek aslında onunla gerçek anlamda yüzleşmeyi ve derin empati kurmayı zorlaştırabilir mi diyorsunuz?
Bitirebilir. Ve tabii ki belki de en sık karşılaşılan ve en rahatsız edici sorun. Ziyaretçilerin saygısız davranışları. Uygunsuz şakalar yapmak, yüksek sesle gülmek, kurbanların acılarını hiçe sayan yorumlarda bulunmak, özellikle hassas mekanlarda fotoğraf çekme kurallarına uymamak, bu tür davranışlar hem mekanın anma amacına büyük zarar veriyor hem de diğer ziyaretçilerin deneyimini olumsuz etkiliyor. Empati yerine öfke ve rahatsızlık yaratıyor.
Tüm bu riskler ve potansiyeller bizi kaçınılmaz olarak o temel etik soruya getiriyor. Karanlık turizm özünde sömürücü bir pratik mi? Yoksa geçmişle yüzleşmek ve tarihsel farkındalık yaratmak için gerekli, hatta faydalı bir deneyim mi? Materyalleriniz bu zorlu etik ikilemi nasıl ele alıyor? Mesela ticarileşme kaçınılmaz bir kötülük mü? Yoksa bu mekanların ayakta kalması için bir gereklilik mi?
Çalışmalar bu konuda net bir evet ya da hayır cevabı vermekten kaçınıyor ki bu da çok doğal çünkü durum gerçekten de çok katmanlı ve bağlama göre değişiyor. Etik olmadığını savunanların temel argümanları oldukça güçlü tabii. Philip Stone'un o sıkça atıf yapılan metalaştırma eleştirisi burada yine karşımıza çıkıyor. Yani acının, ölümün bir tüketim nesnesine indirgenmesi durumu. Bu alanın ahlaki belirsizliklerle dolu bir mayın tarlası olduğu benzetmesi de bu karmaşıklığı çok iyi vurguluyor. Başkalarının trajedisi üzerinden ekonomik kazanç sağlama, sömürü eleştirisi de çok temel bir nokta. Trajedinin özellikle bazı ticari işletmeler tarafından eğlenceye veya heyecan arayışına hizmet eden bir ürüne dönüştürülmesi riski ciddi bir etik sorun teşkil ediyor. Hatta bazı araştırmacılar motivasyonların altında yatan o morbid merak veya karanlık şeyler görme ihtiyacı gibi unsurların daha sorunlu psikolojik durumlarla ilişkili olabileceğine dair endişelerini dile getiriyorlar. Bir de tabii zamanlama ve hassasiyet konusu var. Özellikle çok yeni yaşanmış trajedilerin mekanlarının hemen turizme açılması, acılı aileler ve toplum için son derece incitici olabiliyor.
Peki ya madalyonun diğer yüzü? Yani bu ziyaretlerin tarihsel farkındalık, eğitim ve anma gibi olumlu amaçlara hizmet ettiği argümanı, etik açıdan savunulabilir yönleri neler peki?
Faydalarını ve etik açıdan meşruiyetini savunan argümanlar da bir o kadar dikkate değer ve güçlü.
En başta eğitim ve farkındalık yaratma potansiyeli geliyor. Geçmişteki hatalardan ders çıkarmak, soykırımların, savaşların veya felaketlerin tekrarlanmasını önlemek adına bu mekanların sunduğu o birinci elden deneyim çok güçlü bir araç olabiliyor. İkincisi, daha önce konuştuğumuz gibi empati ve kolektif hafızayı besleme işlevi var. Üçüncüsü, kurbanları anma ve onlara saygı gösterme imkanı sunması. Doktor Scott'un kendi deneyimi üzerinden vurguladığı duygusal öğrenme ve kişisel gelişim potansiyeli de önemli bir argüman. Onun o konfor alanının dışına çıkmak benzetmesi bu yüzleşmenin dönüştürücü gücüne işaret ediyor aslında. Bir de çok pratik bir faydası var ki göz ardı edilemez, turizm gelirleri bu tarihi ve hassas mekanların bakımının yapılması, korunması ve gelecek nesillere aktarılması için gerekli kaynağı sağlayabiliyor. Heather Lewis gibi bazı uzmanlar turizmin bu koruma işlevinin de hesaba katılması gerektiğini belirtiyor. Son olarak bu ziyaretlerin tetiklediği varoluşsal sorgulamalar aracılığıyla bireyin kendi hayatına anlam katması, bir tür sanat olarak varoluşsal meditasyon işlevi görmesi de olumlu bir boyut olarak değerlendiriliyor.
Anlıyorum. Yani etik açıdan durum bayağı gri bir alanda duruyor aslında. Peki bu materyallerden yola çıkarak bir sonuca varabilir miyiz? Etiği belirleyen temel faktörler neler o zaman? Ne belirliyor iyi mi kötü mü olduğunu?
Evet, incelenen metinlerin genel eğilimi durumun kesinlikle siyah-beyaz olmadığı yönünde. Etiği belirleyen iki ana faktör öne çıkıyor gibi görünüyor. Birincisi, mekanın nasıl yönetildiği ve sunulduğu. Yani anlatının ne kadar dengeli ve saygılı olduğu, ticari faaliyetlerin anma amacının önüne geçip geçmediği, ziyaretçiler için konulan kurallar ve bunların ne kadar uygulandığı gibi faktörler çok kritik. İkincisi ve belki de daha önemlisi, ziyaretçinin kendi niyeti, tutumu ve davranışları. Ziyaretçi oraya öğrenmek, anlamak, saygı göstermek ve empati kurmak için mi gidiyor, yoksa sadece morbid bir merakı tatmin etmek, sansasyonel bir fotoğraf çekmek veya listeden bir yer daha çizmek için mi? Dolayısıyla karanlık turizm kendi başına iyi ya da kötü değil. Onu iyi ya da kötü yapan bu deneyimin nasıl kurgulandığı ve nasıl yaşandığı. Kaynaklarda da geçen iyi bir karanlık turist olmak, yani bilinçli, saygılı, öğrenmeye ve hissetmeye açık olmak anahtar nokta olarak vurgulanıyor.
Peki tüm bu tartışmalar günümüz toplumunu ve bireyi nasıl etkiliyor? Ölümün, felaketin bu şekilde turistik bir deneyime dönüşmesi, modern toplumun ölümle olan ilişkisini nasıl şekillendiriyor?
Daha mı çok yüzleşiyoruz ölümle? Yoksa tam tersi, onu sıradanlaştırarak daha mı duyarsızlaşıyoruz? Ne dersiniz?
Modern toplumun ölüme bakışına etkisi gerçekten de ikili bir yapı sergiliyor gibi. Bir yandan ölüm gibi genellikle konuşmaktan kaçınılan, hani tabu olarak görülen bir konuyla kontrollü ve dolaylı bir şekilde yüzleşmek için bir alan açıyor. Tarihsel farkındalığı arttırma, empati geliştirme potansiyeli sunuyor ve belki de ölüm korkusuyla başa çıkmada modern insana farklı bir kanal sağlıyor olabilir. Ancak diğer yandan özellikle işin içine yoğun ticarileşme ve medya temsilleri girdiğinde önemsizleştirme ve sıradanlaştırma riski ortaya çıkıyor. Materyallerde geçen karanlık eğlence fabrikaları, Dark Fun Factories veya işte Londra zindanları, London Dungeon gibi mekanların giderek daha fazla Disneyleşmesi eleştirisi var mesela.
Evet, o ilginçti.
Bu, trajedinin nasıl bir tema parkı eğlencesine indirgenebildiğini gösteriyor. Bu da beraberinde kaçınılmaz olarak duyarsızlaşma riskini getiriyor. Acıya karşı bir tür bağışıklık kazanma, onu kanıksama tehlikesi. Dolayısıyla ölümle kurulan bu ilişki hem derinleşme hem de yüzeyselleşme potansiyelini aynı anda barındırıyor gibi.
Medya ve sanatın rolü burada çok kritik o zaman. Hem farkındalık yaratıyor hem de belki bu duyarsızlaşmaya bir şekilde katkıda bulunuyor. Az önce sosyal medyanın o performatif yönünden bahsettiniz. Genel olarak sanat ve medyanın bu deneyimi şekillendirmesi konusunda neler öne çıkıyor kaynaklarda?
Medya ve sanatın etkisi gerçekten muazzam ve çok yönlü. Birincisi, küresel farkındalık yaratmada inanılmaz bir rolleri var. Ele aldığımız metinlerde bunun çok net örnekleri veriliyor. HBO'nun Çernobil dizisinin ardından bölgeye olan turistik ilginin patlaması gibi. Ya da Dr. Scott'un bir National Geographic makalesi okuyarak kendisinin de bir karanlık turist olduğunu fark etmesi, Netflix'teki Dark Tourist gibi belgesellerin konuyu geniş kitlelere taşıması, bunlar hep medyanın gücünü gösteren örnekler. İkincisi, ziyaret öncesi beklentileri ve deneyimin kendisini şekillendiriyorlar. Nasıl Schindler'in Listesi filmi Holocaust algımızı derinden etkilediyse, benzer şekilde bu mekanlar hakkındaki filmler, kitaplar, hatta Doktor Scott'un kendi kitabını bir tür rehber gibi konumlandırması gibi veya sergiler, ziyaretçinin mekana hangi gözle bakacağını büyük ölçüde belirliyor. Üçüncüsü, evet, ticarileşmeyi körükleyebildikleri gibi eğitim ve bilgilendirme için de vazgeçilmez platformlar sunuyorlar. İyi tasarlanmış bir müze sergisi veya etkileyici bir belgesel, örneğin Vietnam Savaş Müzesi'nin ziyaretçiler üzerindeki o güçlü etkisi gibi didaktik olmadan da çok şey öğretebilir.
Peki ya sosyal medya? O çift taraflı kılıç demiştiniz.
Evet, sosyal medya ise daha önce de belirttiğimiz gibi tam bir çift taraflı keskin kılıç. Bir yandan o paylaşılabilir deneyim arayışı, performatif ziyaretleri, yüzeyselliği ve duyarsızlaşmayı teşvik edebiliyor maalesef.
Diğer yandan ise bilinçli kullanıldığında bilgi yaymak, farkındalık kampanyaları yürütmek, hatta kolektif anma ve yas pratikleri için yeni olanaklar sunabiliyor. Yani bir anma mekanında çekilen saygılı bir fotoğraf ve altına yazılan düşünceli bir yorum, başkalarını da o konu hakkında düşünmeye teşvik edebilir pekala. Önemli olan bu aracın nasıl kullanıldığı.
Bireysel etkiye tekrar dönecek olursak son olarak, bu ölümle yüzleşme deneyiminin kişisel sonuçları neler? Materyaller bunun bireyin hayatına ve değerlerine dair önemli sorgulamaları tetikleyebileceğini söylüyor. Bu nasıl gerçekleşiyor tam olarak?
Kesinlikle. İncelenen çalışmalar bu deneyimlerin potansiyel dönüştürücü etkisinin altını sıkça çiziyor. Ölümün ve acının o çıplak gerçekliğiyle yüzleşmek, çoğu zaman hayatın kendi kırılganlığını ve değerini daha derinden anlamayı sağlıyor. Bu da beraberinde artan bir minnettarlık duygusu, sevdiklerimizle daha derin insani bağlar kurma isteği ve hayata anlam katma çabası getirebiliyor. Korkularla yüzleşmek, özellikle de ölüm korkusuyla yüzleşmek, kişisel gelişim için güçlü bir katalizör olabiliyor gerçekten. Doktor Scott'un o konfor alanı prensibini hatırlayalım. Hiçbir şey konfor alanında büyümez. İşte bu mekanlar bizi tam da o konfor alanının dışına iterek, belki biraz rahatsız ederek bir içsel dönüşümü tetikleyebiliyor. Tüm bunlar da kaçınılmaz olarak güçlü varoluşsal sorgulamaları beraberinde getiriyor. Hayatın anlamı ne? Benim için gerçekten önemli olan ne? İnsanlığın bu karanlık yüzüyle nasıl başa çıkabiliriz? Bu sorgulamalar belki ilk başta acı verici olsa da sonuçta kişinin yaşamına daha bilinçli, daha anlamlı ve belki de daha şefkatli bir yön vermesine yardımcı olabiliyor.
Bugün gerçekten de karanlık turizmin çok farklı katmanlarına dokunduk diyebiliriz. Ne olduğundan ve arkasındaki o karmaşık motivasyonlardan, merak, eğitim, kişisel bağ, ölümlülükle yüzleşme dedik başlayıp, empati ile duygusal mesafe arasındaki o hassas dengeye, sonra işin içinden çıkılması zor etik ikilemlerine ve nihayetinde modern toplum, medya ve birey üzerindeki çok yönlü etkilerine kadar uzandık. Bize ulaştırdığınız kaynaklar bu konuda gerçekten zengin ve düşündürücü bir tablo sunuyor.
Evet, sanırım temel gerilimi şöyle özetleyebiliriz. Karanlık turizm, bir yandan tarihle yüzleşme, derinlemesine öğrenme, empati geliştirme ve hatta kişisel dönüşüm için muazzam bir potansiyel taşıyor. Ancak diğer yandan sürekli olarak ticari sömürüye, yüzeysel bir meraka, trajedinin bayağılaştırılmasına ve performatif bir gösteriye dönüşme riskiyle iç içe yaşıyor. Bu hassas dengeyi korumak hem bu mekanları yönetenlerin ve sunanların sorumluluğuna hem de biz ziyaretçilerin niyetine, bilincine ve saygısına bağlı görünüyor.
O halde tüm bu tartıştıklarımızdan ve incelediğimiz materyallerden yola çıkarak sizin, dinleyicimizin üzerinde düşünebileceğiniz son bir soruyla bitirelim bu derinlemesine incelemeyi.
Eğer trajedi mekanlarını ziyaret etmek, potansiyel olarak bizi daha empatik kılma ve yaşamın değerini daha iyi anlama gücüne sahipse, ancak aynı zamanda sosyal medyanın da etkisiyle acıyı bir performansa dönüştürme ve duyarsızlaşma riskini taşıyorsa, bizler hem bireysel hem de toplumsal düzeyde bu deneyimi acıyı salt tüketmek yerine nasıl gerçek bir anma, anlamlı bir öğrenme ve belki de olumlu bir dönüşüm vesilesi haline getirebiliriz? Kaynaklarınıza dayanarak yaptığımız bu kapsamlı incelemenin karanlık turizm olgusuna dair size değerli ve yeni bakış açıları sunmuş olmasını umuyoruz.